Merhaba bugün size arkadaşlar, merhaba bugün sizlerle eFootball 2023'te klasmana devam ediyoruz. Bayağıdır gelmiyor videonun şeyindeyim. Kusura bakmayın gerçekten. Bilgisayar gelsin diye uğraşıyorum ama alamadık, bir türlü gidemedik yani. Arkadaşlar bilgisayar gelince daha iyi içerikler çekeceğim. İnşallah bu pazar almaya gideriz. İnşallah bir sorun çıkmazsa. 3 diş geldi, iyi, fena değil. Oynarız. Tamam, hiç sıkıntı değil. Şöyle rahat bir şekilde. Rakibimiz de geldi. Türk müdür bilmiyorum ama başarılar dilerim. Türkse, yabancıysa da bana ne. Form durumları fena değil işte, bir tane var. Oo, yeah. Fena bir kadrosu yok ama ortada sıkıntı çeker gibi gelir bana. Ortada sıkıntı çeker. Yani öyle söyleyeyim. Hadi kardeşim ya. Allah Allah. Allah Allah. Başlatacaksın ya maçı. Oynamıyorsan gidebilirsin bak. Mantıklı olan o. Maç başlıyor. Arkadaşlar dediğim gibi videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Desteklerinizi zaten gösteriyorsunuz. Çok iyi ilerliyoruz. İnşallah böyle devam eder. Bakalım ne olacak. Gabriel Jesus. Başlattı. Chris. Messi. Oğlum bak Messi var ya. Anam. Messi top olmayı başardı lan. Oğlum Ronaldo sen nasıl yıkılabilirsin lan? Tamam, kornere çıksın yeter. Tamam, ben şimdi bir kullanacağım var ya. Yo yo. Ayaklı bir lazım. Oğlum bu da sol ayaklıymış. Sağ ayaklı zannettim. Cancelo var ama. Cancelo da çok iyi orta açmıyor. Ama şöyle Ronaldo'ya doğru bir giderse inşallah. Ronaldo'ya gitmeyecek o da. Oynadı. Bernardo. Oha onam. Penaltı. Oğlum penaltı olması lazım değil mi? Çekti formayı lan böyle. Adamı çekti bildiğin lan. Ya Messi. Ya Messi. Ya Goat'ımsın Moat'ım bak, seviyorum seni, Goat'ımsın. İdolümsün bak. Tamam mı? Ama böyle şeyler de yapma be birader artık. Yeter, Messi de gına geldi kardeşim. Anlamadım bu işi ya.
Ronaldo. Gabriel. Gabriel Jesus gol. 1-0 dakika 23. 24 hatta. Arkadaşlar güzel gol attık. Oğlum bak bu Messi bugün, bu Messi'nin kartını bozmuşlar arkadaşlar. Messi böyle değildi. Messi. Casemiro. Biraz sessiz kaldım. Messi. İnanılmazsın Messi. Yapıyorsun bu sporu Messi. Oğlum bak bu Ronaldo eşek değil. Verin şu Ronaldo'ya pası. Oğlum. Messi çıldırdı. Kaleye deniyor. Kaleye gitmez bu da. Oy lan kaleye gitti lan. Helal lan sana kaleci. Dakika 40 valla. Şöyle al. Messi'ye ver. Messi'ye. Messi'ye ver dedin. Ronaldo vur. Ha, oğlum bak bu Ronaldo Messi'ye bir şey yapmış bu Konami. Bunlar böyle değildi ya.
There will be 1 minute added time.
İlk yarı bitti. Bayağı keyifsiz geçiyor. 3-0. 3 tane şut çekmişim. 3-0 diyorum. 3 tane şut çekmişim arkadaşlar yani ne bileyim. İnşallah yaz tatiliniz iyi geçiyordur arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyeyim ben. Yaz tatilinde neler yapıyorsunuz yorumlara yazın. Şöyle verdi. Messi. Messi tekrar verdi. Tekrar oynadı. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. Yok yok. Bu Jesus'lar bir manyak. Tamam mı? Jesus isimli adamlar manyak. Hep burnunun dikine gidiyorlar. Ha. Şutu vuracağım diye yarım saat bir oyuncu bekler mi ya?
Oğlum. Yok. Şu an bir paslarımda bozukluklar var. Şu an bir geçmiyor.
The attendance for this match was 70,987.
Oraya değil mesela. Akan oyuncuya atacaksın. Forvet zaten onu alamaz ya. Oğlum benim paslarım. Anayı. Bak. Bak bizim oyuncuların. Oğlum ben size para mı ödemedim? Ne oldu? Maaşınızı mı ödemedim ya? Ne yaptım ben size? Bir hafta oyun oynamıyorum diye içerlendiniz mi ya? Allah Allah. İçerlenmişler ya. Oğlum. He? Gol dedim ya. Vallahi billahi gol dedim ya. Ronaldo çalımını da attı. 1-0 yendim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Sizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Biraz keyifsiz olmuş olabilir. Kusura bakmayın gerçekten. Eğlendiyseniz ne mutlu. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.